Size öyle bir Ramazan şerbeti yapacağım ki.
İlk önce iki litre suya ihtiyacımız var. Bir su bardağı şeker,
Tam bir şifa deposu.
Bir çay kaşığı kadar zencefilimizi rendeleyip direkt içine atıyoruz. Bir kabuk tarçınımız var, onu da atıyoruz. Karanfil, Osmanlı mutfaklarının vazgeçilmezidir. Altını açıyoruz.
Kuru üzümlerimizi de yıkadım. Suyumuzun içine atıyorum. Kaynamasını beklemeye gerek yok. Meyvelerle birlikte kaynayacak güzelce. Hepsi yumuşayacak. Diğerlerini çok büyük bunlar. Küçük küçük doğruyoruz.
Bir avuç kadar kuru eriğimi doğradım attım. Küçük küçük doğradığım kayısılarımı da atıyorum. yirmi yirmi beş dakika güzelce kaynayıp pişmesini bekliyorum.
Yarım saat kaynadı. Şerbetimizi şimdi alıyoruz. Sakin. Ocaktan aldık. Şöyle bir limonumuz var. Hemen suyunu sıkıyorum güzelce.
Uy, bol sulu. Limonunuz küçükse bir tane. Çok ekşi olmasın.
Hibiskus. Çok güzel renk verecek şerbetimize. Hafif de bir aroma verecek efendim. Karıştırdık, karıştırdık. Şöyle bir on on beş dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Sonrasında sürahimizi alacağız. Berat gecemiz mübarek olsun. Bu kutsal gecemizi tatlandıracak harika bir Osmanlı şerbeti hazırladık. Allah'ım bütün dualarımızı hakkımızda hayırlısıyla kabul etsin inşallah.